İyi günler.
Ne var?
Randevum var.
İsim.
Işıl Atabey. <clears throat> Orhan Bey geldi mi acaba?
Bir saniye. Bir saniye. Ne o öyle tepemde jandarma gibi, bir saniye.
Yanlış anladınız siz beni.
Belki de siz anlatamadınız. Hı? Ne yani, benim anlayışım mı kötü, öyle mi demek istiyorsunuz bana? Yani siz her şeyi böyle şiir gibi anlatıyorsunuz da ben öküz gibi anlamıyor muyum? Ah.
Estağfurullah, yani <laughs> kusura bakmayın.
Kusura bakmıyoruz. Ya işimiz gücümüz yok. Biz burada kusur mu arıyoruz? Ayrıca bir kusurunuz olmasa siz niye burada olasınız?
Siz ama çok gerginsiniz. Acaba nedir mesele merak ediyorum. Menopoz falan olabilir mi?
Sakın.
Bekleme odası ne taraftaydı? Ah tamam. Görüşürüz.